Olur o,
Olur, olur.
Olur mu?
o artık tabii tabii canım tabii.
Oldu, hepimize oldu.
E, Yani e, sahnede öbür arkadaşların hemen idare
Tabii.
Açarlar mı?
ediyorlar. Tabii tabii.
Evet, evet. Zaten çok uzun oyunu oynadıysak eğer, hani ilk başlarda değilse ya da premier değilse, bayağı geçtiyse herkes oyuna hakim olmuş oluyor.
E, yani... Tamam.
Oturak dediğimizde bir, yani çok uzun geliyor bizlere ama salise yani o kadar şey küçücük bir şey ki.
O böyle dakikalarca sürer ama bir salisedir. Çünkü timing çok önemli.
E, ama tabii
Ben konuşacağım, Oya konuşacak filan. Bana geldi durduğun an sanki çok zaman geçmiş gibi olur ama
çok zaman, çünkü karşıdaki e, senin repliğini alamıyor.
Hmm.
O da cevap verecek, senden replik bekliyor.
o alamayınca o lafa giremiyor.
Ama çok artık oyuna hakim olununca arkadaşlar bir güzel giriyorlar.
Oluyor tabii yani.
Ondan sonra hatta bir oyunumuzda Suna Keskin bana, sen bana dedi geçen gün bir şey anlatıyordun yarım kaldı dedi. Hani dedi onu dedi bir daha anlatsana bana dedi. Hani şöyle şöyle olmuştu da dedi. Artık biliyor ya repliğimi, her gece oynuyor oynuyor. <laughs> Ay ne kadar doğru söylüyorsun, anlatmadım mı sana onu deyip hiçbir seyircinin anlamayacağı şekilde tekrar
Seyirci anlamaz.
Vay,
başladık.
Fakat en
işte usta oyunculuk böyle bir şey.
Evet, evet.
kötüsü, en kötüsü antre kaçırmak. Mesela biz şimdi konuşurken
Çok antrede.
Antere kaçırmak demek ne demek?
bir oyuncu sahneye girecek.
Evet.
Unutur. Çaya kahveye dalmıştır veya <laughs> odasında bir şeydir.
Tabii.
Beklersin girmez. Sen şimdi biz böyle konuşmaya devam ederiz, uzatırız.
Hadi nerede kaldın girsene.
Aa hani de bir içeri laf atarız. O dalmış gitmiş, unutmuş. <laughs> Bir bahane edersin, çok oldu. Bahane edip dışarı çıkarsın. Nerede? Ahmet gelsin. Nerede bir sahne durdu filan. <laughs> Nefes nefese girer içeri.
Yani özel tiyatrolarda tabii bu daha da zor.
<laughs>
Ödenekli tiyatrolarda bir sahne amiri vardır. O sahne amiri devamlı zaten hep e, mikrofonlarla, megafonlarla e, sahnenin sesi sana geliyor oturma, işte makyaj yaptığın odalara.
Evet.
Sahne amiri de işte diyor ki beş dakika kala hazırlanın, e, sahneniz geliyor,
Oyuna girecek olanlar hazır olsun.
He.
aşağıya inin diyor. Biz inip orada bekliyoruz, yukarıda bekleyeceğimizi. Ama özel tiyatroda böyle bir şey olmadığı için hep tetikte olman lazım. Dur ne söylüyorlardı? Ay şu kapıdan dinleyeyim. Herkes birbirine sorar neredeydi.
Evet.
Ama bir konuk geldi diyelim. Geldi Oktay Usta sen arka tarafa bize. Aman da ne güzel oyununuzu da işte seyredeceğim ya da şöyle böyle falan derken biz senin o güzel konuşmalarına böyle dalıp, cazibene dalıp ah ah sahne kaçtı deyip böyle yerlim yemerek paldır küldür içeri girip, ben bir kere öyle kaçırdım diye paldır küldür nasıl attım kendimi sahneye biliyor musun? Beni görünce böyle oldular.
Erken girmiş.
Erken girmişim.
<laughs> E şimdi erken girince de daha zamanı var ya.
Ha, ben onlara bakıyorum, onlar bana bakıyor.
Evet. Şimdi bir şey, bizim şehir tiyatrosunda bir şey daha anlatılır. Bu artık ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum, isim vermeyeceğim. Şimdi bize böyle monitörler kondu.
He.
Buradan sahneyi izliyorsun. Sıran yaklaştığı zaman içeri giriyorsun.
Tamam.
Oyuncu arkadaş da böyle seyrediyor. Aa, şimdi ben gireceğim demiş böyle. <laughs>
Çok güzel değil mi?
Şimdi ben gireceğim.
Vallahi böyle hikayeler de vardır ya.
<laughs> Kuliste oturuyor. <laughs>
Çok güzel ya.
İşte e, her işin kendine göre
Tabii.
<laughs>
böyle
Bizim
Esprileri var.
esprileri
Ankara'da, Ankara Devlet Tiyatrosu'nda bir arkadaşımız ee, yani o kadar önemli bir rol oynuyor ki. Bir gün böyle kafası atıyor, oynamış, oynamış, oynamış artık şey olmuş, gidiyor bir yerlerde böyle arkadaşlarıyla buluşuyor. Biraz da kafayı çekiyor, diyor ki ben gideyim bugün kendimi seyredeyim diyor. Gidiyor, giriyor büyük sahneye, en arkaya gidiyor, yukarı balkona çıkıyor, en arkada oturuyor, oyun başlasa da kendimi seyretsem diye. Nasıl aranıyor biliyor musun? Ne bilsinler sahne arkada bir yerde oturup da kendini
hiç orada
Kendimi seyredeyim diye değil herhalde, oyun seyredeyim diye gitti.
seyret. Hayır, kendisi oynuyor oyunda. Artık kafa uçmuş yani.
Ha, başka türlü uçmuş o
e,
Uçmuş
demek ki.
o başka türlü uçunca
artık, nasıl uçtuysa biraz da ondan sonra psikolojik tedavi gördü zaten.
Ha, o tamam.
Öyle bir rahatsızlanmış birdenbire.
O, o tamam, o rahatsız o.
Çok da güzel oynuyordu kendisi.
Yoksa olacak bir şey değil.
Ondan sonra oyunu bulamadılar onu biliyor musun? O gece oyun iptal edildi. Başrolde falan da oynuyor.
seyirci bekliyor. Ha şimdi gelecek, birazdan gelecek.
Seyirci bekliyor. İşte arkadaşımız rahatsızlandı dediler herhalde. Bugün oyun bilmem falan diye. Ama düşünebiliyor musun kendimi seyredeyim diye balkona gelip oturuyor.
Fakat seyir, kendini seyredip de hastalandı gelemeyecek dediklerinde ben buradayım deseydi olurdu.
Aa, çok iyi olurdu. İyi ki onu dememiş. Ha.
Efendim şimdi güzel sohbet devam ediyor sevgili seyirciler. Ee, çocuklar için kurabiye hazırlayacağız demiştik. Efendim kurabiyemizde neler var sevgili seyirciler? üç su bardağı un, burada bir su bardağı pudra şekeri, yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Ee, kabartma tozu, kabartma tozu, vanilya ve pudra şekerini eledim. Çünkü mutfaklar nem yapabiliyor, topakçıklar oluşuyor.
Hmm.
Onu güzel eledim, unun üzerine karıştırdım. Karıştırdıktan sonra ortaya havuz açıyor. Havuzun içine de tereyağını aldım. Sonra da üzerine çat iki tane yumurta gelecek.
Oh. Oh, şahane.
Önce beyaz bir kurabiye hamuru yapacağız. Ondan sonra ayırıp içerisine kakao koyacağız. Yani iki tane ayrı ayrı hamur hazırlama yerine tek bir hamurla neticeye gitmek istiyor.
Evet.
Normalde iki hamur hazırlasak daha iyi olur. Çünkü kakaonun da renginin açılması falan için ama e, zaman kıymetli.
Zaman çok kıymetli.
E, çocuklara da mutfağı sevdirmemiz lazım. İki ayrı hamur olunca ne kadar zormuş, bunu yapmasak mı vazgeçsek mi diyebilirler. Hani e, çocuklara mutfağı sevdirme adına. Sizin çocuklar e, girerler miydi küçükken mutfağa? E, mutfakla ara sever mi?
Oğlum çok sever.
Hala devam eder mi? Bir şeyler yapar mı?
Oğlum hala devam eder. Yemek yapmaya bayılır, bayılır, bayılır. Onun için eşi Perincim, gelinim çok şanslı. <laughs> Mutfağı seviyor. Yalnız erkekler bilmiyorum, Emrah'ı da, oğlumun adı Emrah. Biraz dağınık çalışıyorlar. Şimdi size bakıyorum ne kadar hemen yapıp temizleyip şey edip müthişsiniz.
Sağ olun efendim.
Müthişsiniz hakikaten yani.
Ben evimde de böyleyim.
Öyle mi?
Mutfağımda da böyleyim.
Herhalde. Herhalde.
Evet.
Ama bazen B planımız vardır.
Öyle mi?
Bu da nasıldır? İşler bize yıkılıp kalmasın diye
Tabii.
Ha.
çok dağınık çalışırız.
Evet.
İşte o zaman ne olur?
O bilinçli ama.
İyi ama tabii.
<laughs> Ay yok neyse, inanmıyorum.
Bunu evet.
Tabii.
E bu e,
Belki çoğu da öyle yapıyor erkeklerin. Ha?
evet öyle yaparlar.
Beni sokmasınlar
Bunlar.
Biraz o var
diye.
Evet efendim.
içinde, biraz o var içinde. Bana her şey yıkılmasın sonra diye herhalde.
Evet. Uyanıktır erkekler.
Ha, vay uyanıklar vay.
Galiba bütün erkekleri yaktım şu anda.
Vay uyanıklar vay.
E, yani
Yandınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Yandınız. Topla bakayım orayı diye biz.
Boş bulundum anda kaçıverdi.
girsinler de dağınık olsun, ziyan yok.
Evet, evet o da doğru.
<laughs>
Yani e, akıllı kadın nasıl idare eder onu bilemiyorum ama <laughs> vardır bir yöntemi. Herkes de belki bir yöntem e, bulmuş da olabilir değil mi yani?
Ama ne derler? Kadının fendi erkeği yendi. E, kadın onu hissederse hemen başka şeylere girer. Taktiklere.
Hmm.
Kesin yaptırır ya.
Sinirlenir mi Erdal abi bilemiyorum.
Geldi.
E, olur tabii, sinirlenir tabii.
İnsanız değil mi? İnsanın kızdığı anlar olabilir.
Oturur, konuşulur, dertleşilir, onu rahatlatıl, rahatlatmaya çalışılır. Yani evlilik böyle bir şey.
Bir de şey var. Ee, hanımı erkeğin niye kızacağını, sinirlendiği zaman ne kadar süreceğini, e, o geçiş dönemini e, alttan alıp e, sonra konuşalım, e, şimdi konuşmayalım filan böyle e, dilimler
E,
Evet, biraz gerekir ya.
varmış yani. Bu nasıl bir şeydir bilemiyorum.
vardır tabii.
Tabii.
Bütün kadınlar yapıyor mu ben bilmiyorum tabii.
Yani ben ev böyle biraz gergin olduğu zaman kendime bir iş bahane eder, evden çıkarım.
Bak bu güzel bir yöntem.
<laughs> Ortalık biraz durulur.
Dur. Doğru.
Ondan sonra dönerim diyorsun.
Ondan sonra hiç e, muhatap olmadan karşılıklı, yani evde bir dışarıda bir şeye sinirlendiyse muhakkak oturup onu e, konuşup
Tabii.
Tabii.
halletmeye, onu rahatlatmaya çalışırım. Ama evde bir şey, evet,
Bir de konuşunca rahatlar insan. Yoksa şimdi e, dışarıdan sinirli gelmiş evde de konuşamazsa patlama olur.
olmaz. Ama <laughs>
O tabii olmaz, olmaz.
Dolmuş zaten. Onun için e, buna da dikkat ediyoruz.
olmaz.
Kıvam da güzel oldu.
Oo, çok
Çok
Pamuk
güzel oldu.
güzel yaptın valla.
gibi oldu. Yavrularımız için. Sömestr tatiline girdiler çocuklarımız. Evet efendim, şimdi sevgili seyirciler, buradan hazırlamış olduğumuz o güzel kulak memesi yumuşaklığındaki hamurumuzdan e, şöyle çat yarısını ayırıyorum. Burası beyaz bölümü olacak. Bu beyaz bölümü diğerinde yine karıştırma kabın içine alacağım.
Hmm.
Orada da e, kakao şimdi koyacağım buraya. Kakaolu ve sade.
Oo, tam çocukların sevdiği gibi.
İki renkten oluşacak. Çünkü buradan şey çıkacak. Ayıcık çıkacak ortaya.
Oh ne güzel.
Evet, evet. Yavrularımız e, kolay değil yani. Kaç aydır e, sürekli ders çalıştılar,
Canım benim ya,
Evet,
yoruldular.
koşturup koşturup.
Onları bir de rahatlatmak lazım.
Evet.
doğru.
Böyle yoğun ders maratonundan sonra bir dinlenmeye geçtiler.
Şimdi benim de, ben de yapacağım, ben de
Geçin yavrum mutfağa bir kurabiye yapalım diye onları mutfağa götürelim.
Hem de oyalanma.
ondan. Benim de torunum var.
Evet. Oya Hanım buyurun efendim.
Şey hamurlarından
Heh.
Benim de iki tane torunum var, çok şeker.
oynayacağına bundan oynasın.
Allah bağışlasın. Kaç yaşında torunlar?
Tabii. Yedi yaşındalar. Yedi sekiz yaşındalar.
O canım.
Güzel.
Onlar da bugün karne aldılar.
Aldılar mı?
Aa, aldılar tabii.
Heyecanlılar.
Bir de şey yani çocuklar o karne aldıktan sonra aileleriyle böyle nasıl mutlu bir şekilde paylaşıyorlar.
Ay çok çok çok.
İşte anneanne, babaanne, dede, işte anne baba, e, değil mi?
Şimdi çıkayım hemen telefon edeyim bak. <laughs>
Ben de bak, bak,
Tabii tabii hemen.
Evet, sabah telaşından unuttum onları.
bak. Evet.
Sekiz. Sekize dokuz arasında.
Ç- çocuklar büyümüşler.
Büyüdüler tabii. Tabii. İkiz. İki tane oğlan, ikizler.
Aa maşallah.
Evet.
Maşallah, maşallah.
İki tane oğlum var benim de.
Allah bağışlasın.
Bir tanesi bekar Ankara'da şu anda. İşte burada büyük
O ne?
Bir kaşık yoğurt alıvereceğim.
oğlum, o evli. O, ondan ikizlerimiz.
Kakaoyu çok koymuşum, sertleşti de. Çok
Şimdi
Ke- keke yoğurt olan da olabilir tabii.
çok özür diliyorum efendim. Ee, sizin yoğurttan bir kaşık buraya uçuruverdim. Kakaoyu koyduktan sonra biraz sertleşti de.
tamam peki hadi.
Yani şuradaki pamuk gibi güzel. Burası kakao biraz onu sıkıştırdı. O zaman B planı vardır mutfakta. Bir kaşık yoğurt bütün meseleyi çözer.
Ee,
Hemen alındı diyorsun.
Bir kaşık yoğurt attım içerisine.
Şimdi ben suyu kaynattım.
Yumuşacık yapacak şimdi bunu.
İçine bulgurlu köftelerimi attım.
Heh. Tamam.
Birazcık su tuz koydum.
Güzel. Ne köftesiydi efendim, bir kez daha alalım ismini?
Biraz da şark köftesi efendim.
Şark köftesi. Yeşil elmada.
Biraz da şöyle üstüne hani aroma olsun diye
etsiz.
Etsiz bir köfte.
etsiz köfte.
Etsiz. Köfte deyince ille et
Gayet güzel.
Evet.
Bulgur
gelir akla.
Oya Hanım'ın elinden çıkıyor efendim.
biliyorsunuz çok faydalı. Çok faydalı bulgurumuz. Her zaman yiyebiliriz gönül rahatlığıyla. Her şeyini, her şeyini.
Evet efendim.
Mercimekli çiğ köfte de çok severim ben, bulgurlu.
Öyle mi?
Ay bulgurla mercimek çok güzel olur.
Allah Allah. Mercimek köftesini e, herkes yapar ama bazı kişinin elinden çıktığı çok güzel oluyor. Nasıl bir orantı denk düşürüyorlar böyle.
Çok güzel olur.
Evet, evet o içine konan şeylerle de ilgili.
O soğanı kavurup böyle. O baharatları yani işte dereotu, nane, maydanoz,
Baharatlar ay hafif acılı acılı.
Evet, evet.
yeşillikler, taze soğan filan böyle her şeyini eşit koyunca kim, anneniz mi?
Anneciğim çok güzel yapardı.
Hatta etliden bile güzel olur biliyor musunuz bazı çok güzel
Evet.
Ama bazı annelerin yaptığı çok başarılı oluyor böyle.
yapılırsa dediğiniz gibi. Evet çok.
Çok.
Tadına doyum olmuyor. Onun için. Evet.
Yani bir de şey denir ya böyle el vardır. Hani bazı insanın yemeğinin lezzetli olur.
Evet yemek.
Ne yapsa lezzetli olur. Evet, lezzetli olur.
Evet evet.
O başka bir şey.
Evet efendim, iniş gerçekleşti. Bir kaşık yoğurtla pamuk.
Ha işte bu da püf noktası.
Bir kaşık yoğurt. Evet sevgili seyirciler, şimdi biz burada e, normalde bir malzeme listesi ok- okuduk. Dedik ki üç su bardağı un, yüz elli gram tereyağı, iki yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya. E, hamurun genel kıvamı ortaya çıktı buradaki gibi. Beyaz çıktıktan sonra bir kaşık kakaoyu koyunca hemen bir sertleşme meydana geldi. Çünkü niye? Ona alışık değil. Bu nereden geldi?
Evet.
Ben kıvam zaten çıkmıştım ortaya.
Gelince e, ne yaptı? Bir sertleşti.
Bir kaşık yoğurtla halloldu.
Kakaoya bir türlü kendini ısındıramayınca biz ona bir kaşık yoğurt attığımız anda işte tamam diyor. Benim beklediğim geldi. Kakaonun da kıvamı da açılıyor. Hamurla bütünleşiyorlar.
Çok güzel.
Netice başarı oldu.
Bunların tarifleri internet sitesinde var değil mi?
Tabii efendim internet sitemizden e, programdan sonra e, seyircilerimiz fotoğraflarıyla, tarifleriyle, ölçüleriyle bulabiliyorlar.
Evet. Bulabiliyorlar.
Yani böyle bir e, kolaylık var ama e, seyircilerimden tek isteğim korsana gitmesinler.
Evet.
Korsanda neyle karşılaşacaklarını bilemiyorum. Dün gelen misafirlerimiz e, tabii korsan Oktay Ustalar var.
Korsan nedir?
Bir gerçeği var, bir korsanları var.
Allah Allah.
Evet, gerçek bir tane, korsan çok.
Evet, her şeyin öyle ya.
Korsancıklar sayısı çok oldukça fazla.
Hmm.
Ee, dün gelen konuklarımız da takip ediyoruz sen dediler. Nereden? Bir baktım korsandan. Onun için e, evet
Aa, meğerse öyle miymiş? Onu da bilemiyor insan Oktay Usta ya.
bilemiyorlar. Ee, şimdi efendim e, bizim sitemizdeki ayırabilecek en güzel kolaylık bol bol benim fotoğrafımı görüyorlarsa mutfağımla birlikte o bizimdir.
Çok kar karmaşa iş o.
Diğerleri korsanda Allah'tan çok mutfağa girememişler.
Tamam. He.
Yemeklere girmişler. Önlüklerimiz, her şeyimiz orada.
Evet, belli.
Ee, bir de e, sitemizin içerisinde de Oktay Usta ürünleri de artık mevcut. O yüzden e, bizi de gerçek sitemize ayırmış oluyor diğerlerinden.
Hmm. Tamam.
Çünkü e, önlüklerimiz, her bir şeyimiz var çok şükür, Allah'ımıza şükürler olsun. Evet efendim, şimdi sıra geldi sevgili seyirciler hamurlar.
Şekil vermeye.
Evet, burası çok önemli.
Oo, bir birisi öyle beyaz, birisi şey mi? Ay şahane oldu.
Evet, şahane oldu ama e, azıcık bekletiyorum, yoruldular.
Dinlenecekler.
Dinleniyorlar.
Dinlendiriyoruz ama dinlenirken ne yapıyoruz?
Tamam.
Fırından tavukları getiriyoruz.
Evet.
Tavuk pirzola. Sevgili seyirciler, tavuk pirzolayı görüyoruz bakın. Tavuk pirzola fırından çıktı. Ee, öncesi tabii
Of, çok şahane oldu.
Harika.
pişmeden evveli neydi? Biraz daha böyle yayılmışlardı. Şimdi kendilerini toparladılar.
Hmm.
Efendim? Bak güzel, orijinal görüyor musunuz? Bak şu güzelliğe bak. Altın sarısı olmuş.
Çok güzel.
Ve bu e, tavuğun güzelliğinden kaynaklanır. Evet. Şimdi sevgili seyirciler yapmamız gereken işlem bölümünde ne yapıyoruz? Sebzeyle buluşturuyorum tavukları. Tavuklar sebze.
Bunu hemen yapıyorum ben. Bunu hemen yapıyorum.
Bakın şimdi sebzeyle buluşturacağım.
Eve gidip yapıyorum bunu.
O puan verdiniz.
Evet, bu benim benim ağız lezzetim.
Evet, puan. Heh, tamam.
Bu benim.
Evet, çok güzel değil mi?
Güzel. Bak şimdi sevgili seyirciler.
Eti var, sebzesi var.
Tabii güzel sebze.
Bu müthiş.
En son tam fırından alacakken de üzerine bir kaşar rendesi vereceğim.
Allah Allah.
Yalnız önemli püf noktaları var.
Allah Allah.
Onu da sizlerle paylaşacağım sevgili seyirciler. Şurada tavuğun suyu ve yağı var ya.
Onu da üstüne mi?
Onu böyle böyle kaşıkla bir vereceğim şimdi. Sebzeleri o sosla bir doyuracağım.
Of of of.
Lezzetle buluşturacağım. Ondan sonra
Aman.
Şöyle bir tepsi gibi bir şey istiyorum.
fırın bütünü. Efendim hemen yardımcı olun.
Ee, servis işi mi?
Şunun gibi evet, şöyle koyup üstüne sonra zeytinyağı.
Tamam efendim, hemen hemen. Efendim, çocuklarımıza karne hediyesi olarak
Çok güzel oldu.
Harika.
düşündük ama bir tanesini de seyircilerimizle birlikte tamamlamak istiyorum. Efendim e, açılmış olan hamur sevgili seyirciler yuvarlak çember ile kesiliyor. Kesildikten sonra ama bu hamuru koydum. Bu nasıl? Yanlıştır. Ne yapmak gerekiyor? Ö- önce, önce kulaklar gelmesi gerekiyor.
Önce onları kulaklar. <laughs> Evet.
Kulakları sevgili seyirciler şöyle yan yana alıyoruz. Aldıktan sonra açmış olduğumuz hamuru üzerine kapatıyoruz. Kapattıktan sonra e, büyük hamurdan daha küçük kesilmiş olan e, beyaz hamurdan üzerine koyuyoruz.
Surat.
Sonra gö- gözler geliyor efendim. E, pıtırcıklı hamurlar kopartıp gözleri koyduktan sonra damla çikolata ile gözler ve ağız kısmını oluşturuyoruz.
Ay çok tatlı oldu.
Bakın hem e, sevimli hem efendim böyle e, çocukların da çok seveceği bir çalışma. Ortaya da bir tane. Evet efendim şu anda sevgili seyirciler e, görüyorsunuz ayıcıklı, sevimli ayıcıklı.
Oldu. Aa çok tatlı. Hepsinin.
Efendim ağız olarak burayı kabul ediyoruz Mustafa'cığım. Tabii yani tam gerçeğine doğru gidemiyoruz. Yani görsel olarak onu çok...
Fakat hepsi de ayrı bakıyor.
Yani şimdi şöyle düşün.
Değişik değişik bakıyorlar.
Hani çizgi film karakteri gibi algılamak lazım.
Evet, evet. Çok güzel.
Hani e, kaşı, gözü, kulağı falan girdik mi çıkamayız içinden. <laughs> Orada kalırız.
Doğru. Doğru.
E, böyle güzel, görseli güzel. Yalnız püf noktası pişirme kağıdının üstünde pişirilmeli.
Hı.
Evet.
Yapışmasın ki çıkarırken bozulmasın.
Yapışırsa e, çünkü kulaklar ve e, diğer tarafın da ayrılma, e, ayrı gelmemesi lazım. Bir bütünlük halinde olacaklar. yüz seksen derecede çünkü ince bir hamur, pişirme süresi on iki dakika civarında.
Oh.
Öyle hemen kısa sürede çat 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 ortaya çıkar.
Harika.
O, o yanımda e, şu anda sevgili seyirciler kek hazırlıyor.
Tuzlu kekimi yapıyorum ben de.
Efendim e,
Dereotulu.
Evet.
telefon gelmiş. Kız
Evet.
Aa, tamam.
kızınız Zeynep Hanım demiş ki e, annemin yardımına ihtiyacım var demiş.
<laughs> Evet.